Canlar merhaba, ben Emel Onur, Güney Florida'daki gayrimenkul yatırım danışmanınız. Bugün size şahane bir ev göstereceğim Boca Raton'da. dört oda, dört banyo, üç arabalık garaj, bir milyon yedi yüz elli bin dolar, üç yüz yetmiş metrekare ama bayılacaksınız. Hadi gelin beraber gezelim. Eve girer girmez sol tarafta nefis merdivenlerle yukarı kata çıkıyoruz. Yukarıda üç tane yatak odası var ve iki banyo. Ebeveyn yatak odası, nefis bir salon, misafir odası, sağda şahane bir yemek odası ve bir ofis ile çamaşır odası var. Bu muhteşem yaşam alanı gördüğünüz gibi nefis bir göl manzarası ve kendi yüzme havuzu var. Bir de şöyle bir mutfak. Tek parça mermerden yapılmış bir tezgah. Benim bile yemek yapasım geldi ki pek anlamam biliyorsunuz. Bu evde her detay ince ince düşünüldü. Sırf mutfak için bile laf aramızda kalsın yüz bin dolar para harcadıklarını biliyorum. Ama bu evin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Boca Raton'da olması ve muhteşem bir sitenin içinde olması. Sitenin kapısında yirmi dört saat yedi gün korumalar var tabii ki ve ayrıca sosyal tesisleri, yüzme havuzları, tenis kortları ve sitenin hemen karşısında da Morikomi Japon Müzesi ve bahçeleri var ki şahane gezmeye değer, görmeye değer bir yer. Boca Raton'un en önemli özelliklerinden bir tanesi de o zaten. Parkları, bahçeleri, sahilleri ve okulları. Amerika'nın en güzel üniversitelerine çocuk yetiştiren devlet okulları var burada. İlla ki özel okullara göndermek <laughs> zorunda değilsiniz çocuklarınızı. Parklar, bahçeler de inanılmaz güzel. Sahiller halka açık. İlla ki çok da zengin olmanız gerekmiyor. Zenginlik deyince Boca Raton Amerika'nın en zengin şehirlerinden bir tanesi. Miami'den kırk beş dakika kuzeyde ama sanki bambaşka bir ülke gibi.
Miami'deki nüfustan biraz daha yaşlıca, biraz daha Amerikalı, biraz daha beyaz tabiri caizse. Boca Raton'u cazip kılan bir başka şey de alışveriş olanakları. Dünyanın en güzel mağazalarını, en güzel markalarını burada Boca Raton'da bulabilirsiniz. Eğer Boca Raton'un sakinliğinden, biraz yaşlılığından canınız sıkılırsa da kırk beş dakika güneyde Miami'nin çılgın gecelerine akabilirsiniz. Bu muhteşem evimiz dört oda, dört banyodan oluşuyor ve ayrıca da üç arabalık garajı var. E böyle bir eviniz olursa herhalde üç tane de arabanızın olacağını varsaymışlar. Bu görmüş olduğunuz muhteşem ev ya da bunun gibi sizin hayallerinize uygun herhangi bir ev bulmak için her zaman için bize ulaşabilirsiniz. Bu ve bunun gibi videoların devamını gelmek istiyorsanız da lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle canlar.